O vakit annene ilham edip dedik ki, onu bir sandığa yerleştirip denize bırak. Deniz onu sahile atsın. Bana da ona da düşman olan biri onu alsın. Ve ey Musa! Nezaretim altında yetiştirilmen için sana karşı insanların gönüllerinde tarafımdan bir sevgi bıraktım. Kız kardeşin denizden seni alanların yanına varıp ona iyi bakacak birini size buluvereyim mi diyordu. Böylece seni annene kavuşturduk ki gözü aydın olsun, üzülmesin. Derken sen büyüdün, bir adam öldürdün de biz seni o sıkıntıdan kurtardık. Seni ey Musa türlü türlü imtihanlarla sınayıp yetiştirdik. Bu yüzden de yıllarca Medyen halkı içinde kaldın. Sonra da takdirimizle buraya geldin. Seni ben seçip peygamberliğime hazırladım. Haydi kardeşinle birlikte ayetlerimle gidiniz. Sakın beni anmakta gevşeklik göstermeyiniz. Gidin Firavun'a, zira o iyice azdı. Ona tatlı, yumuşak bir tarzda hitap edin. Olur ki aklını başına alır. Yahut hiç değilse biraz çekinir. Ey yüce Rabbimiz dediler. Doğrusu korkarız ki o bize son derece kötü davranır. Hatta ileri gidip daha da azar. Korkmayın buyurdu. Ben sizinle beraberim. Her şeyi işitir ve görürüm. Haydi varın da söyle, şöyle deyin ona. Rabbin tarafından gönderilen elçileriz biz sana. İsrailoğullarını bizimle gönder ve işkence etme onlara. Rabbinden bir belge ile geldik biz sana. Kurtuluş hastır bu doğru yolu tutanlara. İnan ki bize dini yalan sayıp ondan yüz çeviren mutlaka azaba uğrayacaktır diye vahyedildi. Firavun, Musa dedi, sizin Rabbiniz de kimmiş dedi. Rabbimiz dedi, her şeyi yaratan, sonra da onu yaratılış gayesine uygun yola koyan yüce yaratandır. Firavun dedi ki, peki o zaman önceki nesillerin durum ve akıbeti ne olur?